Mezhepsizlerin fikirleri Sual Bir kimsenin mezhepsiz olduğu nasıl tanınır? CEVAP Mezhepsizler değişiktir. Kimi mutezilenin, kimi cebriyenin, kimi şianın, kimi vehhabinin bazı fikirlerini, kimisi her gruptan bazı fikirleri benimsiyorlar. Mezhepsizleri tanımak için fikirlerini, inançlarını bilmek gerekir. Fikirlerinden bazıları şöyledir mezhep taassubu tabirini çok kullanırlar. İştihat kapısı açık derler. Sapık görüşlerini iştihat gibi gösterirler. ki savunurlar. Mezhepleri birleştirmeye kalkarlar. Hangi mezhepteki hüküm akıllarına yatarsa, onunla amel etmeye çalışırlar. Mezhepler bidattir. Sahabenin mezhebi mi vardı derler. İmam-ı Azam'a, İmam-ı Azam demezler, Ebu Hanife derler. Esabı kiramdan çoğunu kötülerler. Halbuki hepsi cennetliktir. Hadid Suresi 10. Ayeti Bir kısmı cin ve miracı inkar eder, bir kısmı mucizeleri, bir kısmı da kerameti inkar eder. Cennette de Allahü Teala görülmez derler. Halbuki Kıyamet Suresinin Kıyamet günü ışıl ışıl parlayan yüzler Rablerine bakacaklardır mealindeki 22 ve 23. ayetlerini açıklayan Peygamber Efendimiz Dolunay'a bakıp buyurdu ki, Rabbinizi de ahirette böyle göreceksiniz. Günah işleyen, namaz kılmayan kafirdir, amel imandan parçadır derler. Peygamberden, evliyadan yardım istemek şirktir, çünkü ölü işitmez derler. Halbuki Kur'an'da, onlar ölü değildir buyuruluyor. Hadis-i şerifte de, kafir ölüsü de işitir buyuruluyor. Kabir sualini, kabir azabını inkar ederler ölüye dua fayda etmez derler. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, dirilerin duaları sebebiyle ölülere dağlar gibi çok rahmet iner. Sıratı, mizanı, şefaati inkar ederler. Halbuki bunların hak olduğu ayet ve hadisle sabittir. İskata, telkine ve kabir azabına inanmazlar. Halbuki bu konularda da sahih hadis-i şerifler vardır. Yalnız Kur'an derler. Bazıları da kitap sünnet derler, dindeki dört delili inkar ederler. Birçok hadis-i şerife uydurma damgasını basarlar. İsrailiyat derler. Halbuki hiçbir İslam aliminin kitabında uydurma hadis olmaz. İyi iş yapan Hristiyan ve Yahudiler de cennete girecek derler. Halbuki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bana iman etmeyen Yahudi ve Hristiyan cehenneme girecektir. Kur'an değişmiştir derler. Halbuki onu biz indirdik, biz koruruz buyruluyor. Namaz üç vakittir derler. Hadis-i şerifte namaz beş vakittir buyruluyor. Yanlış olarak dinimize aykırı olan İslami görüş, İslam düşüncesi, İslam felsefesi, İslamcı, Allah'ın mucizesi gibi tabirler kullanırlar.